Merhaba arkadaşlar. Şey, şehir yapmaya başlayacağım bugün. Bu dünyayı şehir yapacağım mesela.
Ne çok gürültü yapıyorsun ya.
Babam bir şeyler diyor. Neyse.
Elin ayağın mı tutmuyor nedir anlamadım ben.
Neyse babam bir şeyler diyor. Neyse. Ben şehir yapmaya başlayacağım. Ay, sesim çok kısık geliyor. Neyse ne olabilir? Yapacağım bloklardan. Ne olabilir acaba? Hmm, ne yapacağım ben? Ev, ev yapacağım. Evet, ilk şehir yapıyorum. Bunda ilk önce ev olsun. Şöyle bir elmas blok. Yok be. Normal bir ev yapacağım. Sonra video bitecek zaten. Kaç blokluk olacak? Aa, reklam çıktı. Aa, reklamları unuttum bak ben. Kapatacağım şimdi reklamları. Şöyle. Kapatıyorum reklamları. Kapattım reklamları. Artık herhangi bir reklam gelmeyecek. Gelmeyecek aynen. Devam edelim o zaman. Şöyle kaç blokluk olacak? on blokluk olacak tabii ki de. on blokla başlıyorum. Daha küçük olsun ya. bir, iki, neyse on olsun. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Burada saymam gerek yok zaten. Bir tane fazla koymuşum. Şuraya. Şuraya kapı. Şuraya kapı dolduracağım. Evin içinde klasik şeyler olur. Onları yerleştireceğim. Sonra da video bitecek. Çok uzun da olmayacak zaten. Çünkü bende video kesme kaydı yok. Onu bilgisi yeni kanal kurduğumda yapacağım. Yeni bir kanal daha kuracağım bu arada. Ama ileride o. Daha bir ay var. Bir ay daha bu kanalda video gelecek. Tabii çok gelmeyecek. Burada Komik Minecraft'ın devam gelmek istiyorsanız artık yüz abone olmalıyım. beş altı bölümün gelmesini istiyorsanız yüz elli abone olacaksınız. O gelene kadar video gelmeyecek zaten.
yüz abone olduğumda komik Minecraft'ın yeni bölümünü çekeceğiz. Gerçekten yorucu çünkü. Ama bayağı da izleniyor ama bayağı yorucu yani. Komik şeyler yapmak lazım. Bir de aynı şekilde klasik Minecraft'ın çözümlerini yapmak lazım. Bayağı zor.
Yine Boye. Sacha Boey ceza sahasında bıraktı.
Ya ben odun kırarken
Bay Babel. Bay Babel.
saçma şarkılar söylemek zorunda kaldım. Zaten o videodaki çok kişi izlememiş. Çok az kişi izlemiş. Çünkü neden? Saçma şeyler söyledim. Komik olsun diyeydi. Artık yüz abone olduğumda bir daha komik Minecraft çekeceğim. Brawl Stars'ta yetmiş aboneye ulaştığımda, şu anda altmış yedi abonedeyiz bildiğiniz gibi. yetmiş aboneye ulaştığımda Brawl Stars çekeceğim. seksene ulaştığımda bu şehir yapıyorum. Bölümün ikincisi gelecek. yirmi abone sonra da komik Minecraft devamı gelecek.
Taylan yerden.
Yapacağım sonra, dursun.
Taylan yerde kaldı, kalkamadı. Halil Dervişoğlu son çizgide. Halil saklıyor. Halil şık hareketler. Halil gitti. Halil son anda kurtarış.
Artık böyle zaten bu kanalı yakında bırakacağım. Yeni bir kanal kuracağım.
Taylan
O kanalda video atacağım.
işte az önce Halil'in bireysel yeteneklerini sergilediği an, sakladı, döndü, çalımı attı, kendi gitti.
Şöyle camlarını açalım. Bir evin camları olur. Mavi cam koyacağım ya. Böyle mavi cam koyacağım.
Taylan şimdi kalkıyor yavaş yavaş.
Şöyle koyacağım. Ya da üstünü kapatmayayım bir dakika.
Köşe vuruşunu kullanacak Ulgar gitti. Taylan devam edebilecek. Şu an görüntü bu.
Ben susacağım, birazcık sessiz yapacağım.
Van Aanholt yaklaşıyor.
Arada bazı şeyler söyleyeceğim.
Antalya'da.
Şimdi şöyle. Şöyle yaparsak böyle olur. Tamam. Arkasına da ben şöyle. Tamam. Tam böyle değildi. Bu, bunu da kırıyoruz o zaman. Tam bu kırık ama. Koyuyoruz bunu o zaman. Tamam, böyle oldu. Camları yerleştiriyoruz.
Kafayla savunmacı
Mavi cam demiştim. Koy, şöyle koyayım işte ya. Koy git.
Şimdi Muslera.
Siz yapınca daha iyi oluyor.
Muslera.
Cenk Bulgar. Nelson.
Şöyle yapacağım.
Patrick Van Aanholt.
Şş.
Ses.
Hatta ben şu kapıdan kullanacağım. Çam kapı.
Boey sola geçti. Kanat değiştirdiler. Berkan dönüyor.
Şöyle.
Berkan.
Dur tepesine bundan koyacağım. Daha gerçekçi olmasını istiyorum. Ama ben gece görüşü içeyim yine.
Patrick Van Aanholt. Pasını verdi. Şimdi Taylan. Fernando'dan baskı.
Şöyle içeyim bir tane sekiz dakika. Tamam işte.
Taylan.
Artık siz rahat görürsünüz tamamen kapandığını.
Pulgar.
Karanlık olacak çünkü biraz.
Paslar devam ediyor Galatasaray'da. Marcao.
Hatta ben böyle yapmayacağım.
Ve sol kanatta Bünyamin yanında Boey mücadelesini sürdürdü. Sacha Boey topu aldı.
Bayağı koymuşum ya. İçim yandı kırarken.
Boey utarak müdahale. Veysel. Halil topun dibine girdi.
Harbi diyorum içim yandı.
Orada bir faul var.
Ama şöyle yapmak istiyorum.
Carsten serbest vuruşu Galatasaray kullanacak dedi.
Daha havalı oluyor çünkü. Bak. Koy.
Pozisyon bu.
Şöyle. Tamam. Buralara yanlara şey koyacağım. Şekil durmasını istiyorum.
Pas işaretinden kullandı Galatasaray. Şimdi Marcao. Boey yine sağa geldi. Patrick Van Aanholt yine sol tarafta. Pulgar'dan Gomis'e doğru. Bafetimbi Gomis koştu. Gomis topu aldı. Gomis bayrak şimdi kaldırılıyor.
Çok yorucu be.
Arkada maçın hakeminin de eli havada.
Aslında eve girerken böyle gece görüşü alacaksın. Böyle gece görüşüyle çık çıkacaksın diyeceksin. Ama ben şöyle yapacağım. Havalı durmasını istiyorum çünkü.
Top dur dedi.
Birazcık da yerlere ışık taşı koyacağım.
Orada bir diğer top vardı. Dışarıya oynuyordu. Taç çizgisine kalesine uzaktı.
Şöyle.
Şimdi kullan dedi.
Bir de şöyle ağız çizelim. Tamam.
Poten. Haji Wright kafayla
Böyle yapayım ya. Şurasını kapat.
Muslera'ya bırakıyor.
Ben sırf şekil dursun diye ayrını atlamak için değil.
Nelson. Marcao.
Hadi bakalım.
Berkan.
Ya bu nerede? Ay bak kafaya taktım şu anda. Kafam diyor ki bulama bulama diyor. Yazarım ki.
Nelson.
Ay adını unuttum, çok belli.
Pulgar'a pas. Halil Halil Dervişoğlu Berkan'a yolladı. Berkan kendi gitti.
Çoklu atış ne alaka ya?
Babel'e gelmeden Günay var. Taylan kontrol. Fernando, Taylan, yeniden Taylan.
Yani bir dakika merak ediyorum. Neredeydi o? Ha burada.
Yerden boşta kaldı.
Işık taşı işte.
Babel geldi, müdahale geldi Doğukan.
Beni mi kandırıyorsunuz? Eve klasik ne konursa onu koyacağım zaten.
Fernando ayak koyuyor.
Ne konur eve?
Fernando ayakta da
Crafting table, sonra yatak ama ben şey yatağı alacağım.
Palas'tan
Bir de sarı ve mavi. Süper, lacivert yani.
Luis Adriano önünde. Ona gönderdi Luis Adriano.
Şey aldık zaten.
Adriano
Buradan şöyle vesaire vesaire.
geldi.
Şöyle alıyorum.
Yeterli tuttu topu.
Sarı bur ay, şey, sarı burada. Ortada bu. Fenerbahçe anlatmak istedim. Lacivertle sarı birleşince yeşil oluyor ya. Onu anlatmaya çalıştım.
Yeniden Bünyamin'e.
Şöyle.
Dakika kırk.
Bayağı yemek pişirilir.
Yerden Fernando.
Şöyle tamam işte. Hatta bir tane daha giriş yapayım tam karşısına. Tam karşısı burası mı? Aynen tam karşısı bölgesi burası. Şöyle yine bir tane çam kapı koyacağım.
Nelson.
Ve çam kapı koyacağım.
Babel dokundu Taylan. Yeniden Babel'e pas. Babel. Ryan Babel gidiyor.
Şöyle yine aynısını koyacağım arkadaşlar. Tamam, bu kadar çıkış yeter herhalde. Yani zor maymun. Hatta aynısını karşıya da mı dizsem? Yok be. Üç kişi yeter.
Van Aanholt öyle göndermişti içeriye. Berkan ikinci kez kale önünde tehlikeli noktada.
Kafaya taktım.
Ağlara gitmişti.
Ben bu arada takıntılıyım ya. Yok şuraya bunu koyacağım. Takıntılıyım. Resmen şu an aklımdan elmas balta koy dedi. Mesela şu anda aklımdan da bir şey geldi.
Gollük pozisyonların içindeydi.
Tahta kürek koyacağım. Garip şeyler düşünüyorum ya. Elmas balta ve tahta kürek.
Doğukan Sinik.
Ne şey? Neyse şuralarını güçlendirelim. Sonra video bitsin. Bayağı uzun oldu ya. Şuralarını koy. Şuralarını şuradan koyacağım.
Bünyamin yeniden Fernando'ya. Fernando. Doğukan. Freddy. Doğukan.
Konuşmayacağım bu kısımda. Direkt susacağım.
Yukarıdan pas. Berkan. Van Aanholt. Halil'den önce Veysel. Fernando. Fernando. Doğukan. Önü kapandı Doğukan. Yerden Bünyamin'e. Bünyamin ortayı yaptı.
Sekti top dışarıya Doğukan. Ligimizin en yetenekli oyuncularından biri. Doğukan Sinik. Bünyamin'le birlikte geçtiğimiz sezonlarda genç yaşta yeteneklerini sergileyen önemli isimlerden ikisi. Bu atan gelişiminde rol oynadı ancak sonuç yok.
Kafayı taktım, böyle bir şey yapacağım.
İlk yarıda normal sürede artık
Bak şuraya da bir şey geldi aklıma.
dakika
Kahverengi güzel olmaz ya. Şunu alayım. Kahverengi koy dedi ama beyaz daha uyuşuyor.
orta alan Nelson'a,
Kuvarsla kahverengi cam çok zıt bence.
Boye, Babel, Ryan Babel,
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Van Aanholt top istiyor.
Videomuz bu kadardı. Eğer sevdiyseniz aşağıdan like atmayı ve kanala abone değilseniz kanala abone olmayı unutmayın. Son bir şey daha söyleyeceğim. Ancak söylemeden önce niye hala duruyorsun? Like atıp abone olsana. Çok zor bir şey istemiyorum senden. Bak ben bu evi yapmam on beş dakika aldı ama se- senin onu yapman iki saniye bile almaz. Şimdi söylüyorum herhalde. Dediğim gibi gerçekten yüz abone ulaştığımda Komik Minecraft'tan bölüm gelecek. Eğer bir ayda iki yüze kadar ulaşabilirsek size sürpriz bir oyun ayarladım. O oyunu oynayacağım.
Nelson.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Luis Adriano.